Şimdi Türkiye'de girişimci dediğine baktığınız zaman ne yapıyoruz? Direkt balıklama atlıyoruz. Bir uçurum var genellikle. O uçurum çok geniş Türkiye'de. Farklı ülkelerde bu uçurumun mesafesi azalıyor. Biz buradan diğer yakaya atlamaya çalışıyoruz. Ve genellikle bodos koşup atladığımız için o mesafeyi ölçmemiş oluyoruz. Üzerimizdeki ağırlığa bakmamış oluyoruz. Aşağıda bizi koruyacak bir şey olup olmadığına bakmıyoruz. Ve dolayısıyla ya tutuyoruz ya da direkt cumburlop aşağıya. Dolayısıyla burada yapmamız gereken ilk şey çok basit bir mantıkla. Bir yerden karşıya atlayacaksanız önce o mesafeyi ölçün. Ne kadar benzininiz var? Buna bootstrapping diyoruz biz mesela. Siz şu an cebinizde minimum parayı kullanarak maksimum faydayı elde ettiğiniz zaman kaç ay dayanabilirsiniz? Yani ortalama siz bu ay e, kendi geçiminiz için, işi kurmak için gerekli olan iki bin T L'niz var, ihtiyacınız varsa ve siz her ay e, iki bin T L'nin altında bir para kazanıyorsanız ya da hiç para kazanamıyorsanız o cebinizdeki toplam para bölü iki bin sizin kaç ay hayatta kalacağınız demektir. Düz hesap. Dolayısıyla ne yaparsanız yapın, bir işe girmeden önce aylık maliyetinizi hesaplayıp onu toplam cebinizdeki paraya bölün. Ha, yatırım alırım. Güzel, alırsınız, Türkiye'de yatırım alırsınız. Ama o süreç de minimum dört aydan başlıyor Türkiye'de. Eğer şanslı değilseniz Aslan Oba'yla ikinci gün tanışıp on dördüncü gün sözleşme imzalamadıysanız, bu bir örnek vardır Türkiye'de. Ee, onun haricinde çok zor büyük bir ihtimal ki bizim seçim sürecimiz bile yaklaşık dört buçuk ay sürüyor. Ki bizim verdiğimiz paralar e, tohum sermaye seviyesinde olduğu için on beş bin euro veriyoruz sadece. Buna rağmen bu kadar süre geçiyor. Dolayısıyla ne yaparsanız yapın önce bir benzininizi ölçmeye başlayın. O yüzden Türkiye'deki temel girişimciliğin startup'tan biraz farklı olduğunu anlatmak lazım. Bir de bir kavramı açıklamak isteyeceğim, istiyorum. Bu burada mıydı? Yok, bir sonraki. Ee, bir kavramı açıklamak istiyorum. Türkiye'deki girişimciyle KOBİ kavramı arasında biraz fark var. Bu biraz Türkiye startup'ın çevriminde biraz sorun olduğu için. Ee, startup'ın ne olduğunu biraz şöyle ileriye gidip anlatacağım. Hop. Startup dediğiniz şey aslına bakarsanız bir süreçtir. Bir firmanın adı ya da bir şeyin adı değildir. Bir süreçtir. Nedir peki? Neyin sürecidir? Sürdürülebilir ve ölçeklenebilir bir e, iş modelini arayan ve burası çok önemli, geçici bir organizasyon şeklidir. Neden geçicidir biliyor musunuz? Hiç on iki yıllık startup diye bir şey duydunuz mu? on iki yıllık startup olamaz. O en fazla bir yıllık, hadi bilemediniz iki yıllık bir startup'tır. Türkiye'de bu dört yıla kadar uzuyor gerçi ama e, o başka dinamiklerden kaynaklı.
iki yıllık bir startup'tır. Sonrasında ya batmıştır, ya kurumsallaşmıştır, ya kendi hayatına devam ediyordur. Zaten bizim istatistik olarak kullandığımız bir kavram vardır. on startup'ın genelde beş ila altı tanesi böyle zombi startup'tır. Hayatını devam ettirir, ne akar ne kokar, ne kar eder ne zarar eder, öyle takılırlar. Ondan sonra ama Türkiye'de bu oran, yani bu global rakam, bu Türkiye'de bu oran, bu genelde beş altı tanesi direkt cumburlop denize. iki üç tanesi bu dediğim şeyi yapıyor. Ne akar ne kokar oluyor. Bir tanesi biraz karlı bir şekilde ilerliyor. Sadece bir tanesi başarılı oluyor. Ve o başarı da dediğim gibi dünya rakamlarının çarpı onlar, çarpı yirmiler olduğunu düşünürsek Türkiye'de o rakamları elde etmek çok kolay olmuyor. Dolayısıyla bu nedenle bu süreci, e, şu geçici organizasyondan bahsettiğim süreci ne kadar kısa tutarsanız sizin için o kadar iyi. Çünkü amaç ne? İş modeli duyan var mı? Duymayan var mı? Önce duymayan soralım. Herkes duyduğunu varsayıyor. Süper. Oh, ay. En azından e, biraz araştırma yapmış, okumuş bir e, girişimci kesimimiz var. Süper. Şimdi iş modeli, buradaki hep anlattığım şey ne? Bir işi yapma şekli esasında. Bunun için Canvas'lar var, birçok tool var size yardımcı olan. İşte buradaki iş modelinde sizin hangi müşterinin hangi ihtiyacını, ne kaynak, hangi kaynakları ve hangi ortaklık yapılarını, hangi paydaşlıkları kullanarak ne kadar maliyetle ve ne kadar karla ortaya çıkaracağınızı gösteren bir yapı esasında iş modeli. İşi nasıl yaptığınızı, ne kadar para harcadığınızı, ne kadar para kaybettiğinizi gösteriyor temel olarak. Dolayısıyla siz eğer bu doğru çalışan ve para kazanan bir iş modeli kuramazsanız startup sürecini kötü atlatmışsınızdır ve büyük bir ihtimal sürekli bir e, ilerleyen bir süre içerisinde başarısızlığa doğru dönüyor olacaksınız. Bundan bir yirmi sene önce biz hepimiz Microsoft'tan bahsederken şu an e, ciddi sorunlar yaşıyorlar. Neden? Bir mobil devrimi arada kaçırdıkları için. Veya biz bundan yıllar önce bahsettiğimiz e, büyük holdingleri, kurumsaldan bahsediyorum, artık giderek duyamamaya başlıyoruz. Niye? Çünkü her işin doğuma, aynı insan gibi doğuma, büyüme ve ölme süresi var. Dolayısıyla siz bu doğum süresini ve ergenlik süresini ne kadar hızlı atlatıp ne kadar çabuk geliştirirseniz diğer taraflar o kadar hızlı ilerleyecek.